Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Forma satışında yeni rekor, futbol takımının sezona on altıda on altıda on altı ile başlaması forma satışlarına da büyük bir şekilde etki etti. Fenerbahçe iki yüz elli bin adet forma satışı rekorunu üç ay geliştirerek henüz Ekim ayında bu rakama ulaştı ve Sarı lacivertlerin kasası da doldu. Yaklaşık iki yüz kırk dokuz milyon Türk lirası gelir elde etti bu forma satışından. Fenerbahçe olası transfer haberi, Kanarya'ya ikinci Szymański başlığı atılmış. Mario Branco bir süredir oyuncuyu izliyor. Sportif direktör Branco'nun bir süredir Polonyalı ön libero, yani altı numara mevki için Szymański'yi, Damian Szymański'yi takip ettiği ortaya çıktı. A E K forması giyen Damian Szymański için devre arasında transfer girişiminin olabileceği iddia edildiği ifadesi de var.
Fenerbahçe'de ilk ayrılık belli oldu. İskoç ekibi Rangers'tan ayrılıp Fenerbahçe'ye transfer olan ancak fazla forma şansı bulamayan sol kanat oyuncusu Ryan Kent, Sarı lacivert takım ile ilgili yaptığı tüm paylaşımları sosyal medya hesabı Instagram'dan sildi. Bu sezon Süper Lig'de sadece dört maçta görev alan İngiliz oyuncu yüz on dört dakika sahada kaldı ancak skor katkısı üretemedi. yirmi altı yaşındaki sol kanat oyuncusu konferans ligi elemelerinde oynadığı üç maçta bir gol bir asist, grup aşamalarında ise çıktığı iki maçta bir asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe ile ilgili yaptığı tüm paylaşımları sosyal medya hesabından kaldıran Ryan Kent devre arasında takımdan ayrılacak. Transfermarkt verilerine göre güncel piyasa değeri sekiz milyon euro olan Ryan Kent'in sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyordu. Fenerbahçe işi sağlam alıyor. altı numara transferi yapılacak. Süper Lig ve Konferans Ligi'nde çıktığı maçlarda henüz berabere dahi kalmayan Sarı Lacivertler katıldıkları tüm organizasyonlarda kupaları hedefliyor. Bunun için geniş bir kadro kuran Fenerbahçe altı numara transferini ise bitirememişti. Burada İsmail Yüksek'in olağanüstü performansı sezonun şu ana kadarki bölümünün artısı oldu. Sarı lacivert yönetim ve teknik direktör İsmail Kartal ise başta hasretle beklenen şampiyonluğun çok istendiği sezonda işleri şansa bırakmak istemiyor. Sakatlık, ceza gibi faktörleri düşünen Kanarya burayı devre arasında güçlendirecek. Fenerbahçe yaz transfer döneminde olduğu gibi devre arasında da bu bölgeye en çok El Musrati istiyor. Alternatifli listenin başında yer alan Libyalı futbolcu kariyerini Braga'da sürdürüyor. Bu sezon tüm kulvarlarda on iki karşılaşmaya çıktı. üç defa fileleri havalandırdı. Bir de asist yaptı. Kanarya'nın renklerine bağlamak istediği El Musrati de kariyerinin bu döneminde yeni bir meydan okumaya hazır olduğunu ifade etmişti. Tıpkı sezon başında olduğu gibi devre arasında da Kanarya'ya gelmeye sıcak yaklaşıyor. Fenerbahçe Braga ile pazarlık masasına oturacak. El Musrati yirmi yedi yaşında ve bir seksen dokuz boyunda. Çok güçlü bir oyuncu olan Libyalı Yıldız aynı zamanda yüksek bir tekniğe de sahip. Koşu temposu da yüksek olan Musrati rakip orta sahaları bezdiren yapısıyla biliniyor. Braga ile iki bin yirmi altıya kadar kontratı bulunuyor ancak artık ayrılığa sıcak bakıyor.
Fenerbahçeli Yıldız'a yakın takip. Fenerbahçe'de son dönemde adının en çok söz ettiren isimlerden biri İsmail Yüksek oldu. Genç futbolcu Süper Lig, UEFA Konferans Ligi ve A Milli takımdaki performansıyla dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. yirmi dört yaşındaki oyuncu Avrupa'nın önde gelen liglerinden bazı takımların yakın radarına girdi. İngiltere, İtalya ve Fransa liglerinden bazı ekiplerin oyuncu izleme yetkililerinin İsmail Yüksek'i seyretmek için Fenerbahçe'nin maçlarına geleceği belirtildi. Fenerbahçe'den Real Madrid'e bir transfer daha. Geçtiğimiz sezona göre kadrosunu önemli ölçüde yenileyen Sarı Lacivertler çok sayıda yıldız ismi renklerine bağladı. Kanarya, Dzeko, Tadic, Szymański, Fred ve Cengiz Ünder hamleleriyle dikkatleri çekmişti. Fenerbahçe'de yapılan transferlerle birlikte birçok isimle de yolları ayrıldı. Enner Valencia ve Attila Szalai gibi yıldızlarıyla vedalaşan Sarı Lacivertler'de ayrılığı en çok konuşulan isim Arda Güler oldu. Fenerbahçe formasıyla gösterdiği performansa birçok Avrupa devinin radarına giren on sekiz yaşındaki yıldız Real Madrid'e transfer oldu. İspanyol devi milli futbolcuyla altı yıllık sözleşme imzalarken Fenerbahçe'ye ise yirmi milyon euro fesih bedeli ödedi. Ayrıca bonservis bedeli dışında on sekiz yaşındaki futbolcunun performansına bağlı olarak Real Madrid azami olarak on milyon euro daha bonus ödeyecek. Arda Güler'in başka bir kulübe transferi durumunda ise Real Madrid'in elde edeceği bonservis bedelinin yüzde yirmisinin Fenerbahçe'ye verileceği ifade edildi. Arda Güler'in Real Madrid'e transferi büyük ses getirirken Fenerbahçe'de Real Madrid'e bir transfer daha yolda. Sarı lacivertlerin altyapısından yetişen Yasir Boz'a devler talip oldu. Real Madrid ve Brighton'ın on altı yaşındaki genç forvetle ilgilendiği kaydedildi. Özellikle İspanyol devi Arda Güler'den sonra Kanarya'nın bir başka yeteneğini daha kadrosuna katmayı planlıyor. Arda Güler'e de Yasir Boz hakkındaki görüşleri soruldu. Genç futbolcunun Yasir Boz için olumlu referans verdiği öğrenildi. Real Madrid yetkilileri ilerleyen günlerde Fenerbahçe ile resmi görüşmelere başlayacak. Fenerbahçe'de İsmail Kartal'ın en zor kararı. Ligde sekizde sekiz yaparak harika bir performans ortaya koyan Fenerbahçe'de futbolcuların formda olması ve saha içerisinde oldukça istekli görüntü çizmesi teknik heyeti son derece memnun ediyor. Kadronun genişliği ve birçok yıldızın son haftalardaki yüksek performansı İsmail Kartal'ı kadro kurarken bir hayli zorluyor. Fenerbahçe yaz transfer döneminde patlattığı bombalarla geniş ve kaliteli bir kadro kurdu. Birçok futbolcunun kısa sürede formunu yükseltmesi İsmail Kartal'a kadro seçimi yaparken tatlı bir zorluk yaşatmaya başladı. Sarı lacivertler milli araya adeta performansının zirvesinde girdi. Peş peşe gelen dört sıfırlık Başakşehir, beş sıfırlık Rizespor ve iki sıfırlık Kasımpaşa galibiyetlerinde birçok oyuncu göz doldurdu. Kartal için işler milli aranın ardından daha da zorlaşacak gibi gözüküyor. Emre Mor henüz sezonun başında yaşadığı sakatlık nedeniyle forma rekabetinin dışında kalmıştı. on beş milyon euroluk bonservis bedeliyle ses getiren Cengiz Ünder ise dördüncü haftadaki Antalyaspor karşılaşmasında sakatlık yaşamıştı.
Milli arada bu iki oyuncu da çalışmalara başladı. Hem Cengiz hem de Emre'nin kısa sürede tamamen hazır hale gelmeleri ve kıyasıya devam eden forma rekabetine dahil olmaları bekleniyor. Kanatlarda şu anda Tadiç ve İrfan Can Kahveci son derece formda. Öte yandan King de bulduğu her fırsatı çok iyi değerlendirdi. Sarı lacivertlerde rotasyonun en belli olduğu bölge olarak stoper hattı görülüyordu. Becao ve Djiku bir numaralı tercih oldu. Serdar Aziz ise bu ikilinin yanında zaman zaman on birde görev yaptı. Samet Akaydın ise dördüncü tercih olarak rotasyonun dışında kalmıştı. Ancak Samet A milli takımın Hırvatistan ve Letonya ile oynadığı maçlarda on birde görev yaptı ve müthiş bir performans sergiledi. Samet'in milli forma altında yaptığı bu çıkış İsmail Kartal'a da adeta hocam rekabette ben de varım mesajı oldu. İsmail Kartal için ilk on biri belirlemek artık çok daha zor. Ancak diğer yandan haftada iki maçlık periyotlarda Kartal çok daha rahat bir şekilde daha fazla rotasyona gidebilecek. Öte yandan İsmail Kartal önceki günkü antrenmanın ardından öğrencilerine bir gün izin vermişti. Önceki günü dinlenerek geçiren Sarı Lacivertler dün yeniden Samandıra'da toplandı. Hatayspor'la oynanacak maçın hazırlıklarına devam edildi. Teknik direktör İsmail Kartal özellikle milli takımlardan moralsiz dönen oyuncularına terapi yaptı. Tüm oyunculara Hatay maçına odaklanın diyen Kartal, milli takıma bir sıfır kaybeden Hırvat basınının yerden yere vurduğu kaleci Livakovic ile Portekiz'e beş sıfır mağlup olan Bosna Hersek'te Edin Dzeko'ya moral aşıladı. Kartal, futbol bir takım oyundur. Kendinizi suçlamayın. Şimdi lige odaklanacak ve Hatay maçına hazırlanacağız. Bu uyarım tüm takım için geçerlidir dedi. Hatayspor'un iyi bir takım olduğunu dikkat çeken Kartal, Hatay ligin en güçlü ve başarılı takımlarından biri. Güzel işler yaptılar. Kazanmak, en azından kaybetmemek isteyecekler. Ancak bizim puan kaybına tahammülümüz yok. Disiplinli ve sabırlı oynayacağız. Taraftara güzel bir galibiyet hediye edeceğiz dedi.